Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Veteran Vodvil, ailenizin en sevilen YouTuber'ı. Geçen zamanlarda Ori'ye başlamıştık. Oyunun eğitim kısmındaydık her oyunda olduğu gibi. Ve bu oyunda da kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son yolu şaşırmıştık. Nereye gidiyoruz demiştik. Aslında buraya gitmemiz gerekiyor. Ve izleyeceğimiz güzergah şunun üzerinden olacak diye tahmin ediyorum. Ve bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Evet, bunu görmediniz. Ruh bağı kullanıma hazır mı? Ha, bu şey. Evet, devam ediyoruz. Görüyorsunuz adam ölürken bile bir şeylere bir şeyler sıkıyor. Kumkatların başa bela olduğunu zaten söylemiştim. Kendilerini tanıtmama gerek yok. Onu bilen biliyor. Evet, doğru yoldayız. Güzergahımız bu şekilde gelip buradan yukarı çıkacaktık. Tamam. Okey, okey, okey. No problem. Bu kapıdan geçtik. Buradan boşuna geri döndüm. Çok saçma oldu. Yani oradan geri döneceksem o kapıyı niye açtım diye düşünmem lazım. Ben zeki biriyim çünkü. Boş ormana mı gidecektik? <laughs> Lak diye yapıştı anasını satayım. Bu kapıyı kıramamıştık. Zaten burayı kırmayacaktık. Şuradan zıplayacağız. Aynen. Aynı refleksi az önce de göstermiştim. Sanırım buradan da geçemeyeceğiz. Bize başka bir yetenek lazım burada çünkü. Buradan da geri dönüyoruz. İleri devam edeceğiz. Ruh mağaralarına doğru. Ne varsa mağarada var. İnsanlığın, medeniyetin ilk başladığı yer mağara. İbrahim Tatlıses de mağarada doğmuş. Evet, bu gereksiz bilgiyle de ne yapıyorsanız yapın. Daş lazım bize. Daş var mı görünürde? Daş var mı? Şu daş olabilir mi? Yok. Bu benim oyunu kaydettiğim yer. Şuraya da kaydedeyim. Kaydettim. Öyle mi? Aynen, kaydettiğim yerde ışık çıkıyor. Biraz aşağılara gidelim. Bakalım aşağıda neler var. Ya fena öldürüyorum ya. Vallahi hiç affetmiyorum gördüğünüz gibi. Şuradan biraz can alayım. Çok hırpalandık yol boyunca. Şuradan mı gitmiştim? Giderken az önce. Aynen, o yüzden şuradan aşağı bir birleşme var. Oraya bir gideyim. Daha önce geçmemişim belli. Çünkü harita açık değil o kısımda. Karakterin hızlı hareket etmesi. Evet, doğru yoldayız. Karakterin hızlı hareket etmesini sevdim.
Bir parçası eksik görünüyor. Eğer haritada harita taşı parçasını bulabilirsek tamir edebiliriz diyor. Evet, taş arıyoruz. Haritaya bakalım. Görünürde parlak bir şey var mı? Bizim kaydettiğimiz yer dışında yok. Biraz şöyle ileri bir gidelim. Ha, şu ne? Ha, bak bu kapıyı açmak için bir tane bulduk. Bu mu lan? Harita parçası. Yok. Değil. O kapı içinde. Kapıyı iki taneyle açıyoruz diye biliyorum ama yine de ben bir şansımı deneyeceğim. İleri doğru gidiyorum. Zaten hepimiz bilmediğimiz yerlere gitmiyor muyuz? Kunkat'ı görüyorsunuz. Bir yerinde dur be. Bir yerinde dur be. Bela oldum başımıza. Her oyunda, her oyunda ya. Burada bir şeyler olacaktı. Ha bak. Dur lan dur. Tamam tamam. Anladım lan, anladım. Anladım. Neden anladım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben zeki biriyim. Aynen. Bize bu özelliği öğretmişti. Biz bunu es geçtik. Evet. Bu kadar ya. Ulan ben bununla niye bu kadar zorlandım anlamış değilim. Neyse, tırmanalım. Tırmanamadım. İşte oyunun dediğim gibi geçen oyunda da bahsetmiştim. Kanser kısımları bu taraf. Nereden dönüyor? Tamam, orada atlayacağım bir yer yok. Ne oldu? Hayır. Yo yo yo. Yeteneğim ya. Ya bak. Organlardan falan oluşmuyorum. Doğrudan yetenekten oluşuyorum. Arkadaşlar nazar değdi ya. Ha lan dur, anladım. Tamam. <laughs> Vallahi nazar değdi. Bak bu taşı ittireceğiz, taşı. Tamam mı? Bak şimdi. İt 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 it. Go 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 go. Ayva yedin. Ayva yedin ori. Taş bir de geri gidiyor. Çık lan. Tek seferde ittireceğim. Canım yok. Canım yok. Şurayı ben bir patlatayım. Tamam. Yani en azından kayıt yerimiz olsun. Anladın mı? Evet, burada kaydettik. Buradan geçmemiz gerekiyor. Artık işin ustası olduk. Sizin de bildiğiniz gibi. Buradan oyuna devam ediyoruz. Kaydetme yerleri önemli arkadaşlar. Eğer bu oyunu oynarsanız kardeşim adım attığın yeri kaydet. Benden sana tavsiye. Benden sana akıl, aklın varsa tek takıl. Bu da ikinci tavsiyem. Bunu da bu arada yaz Instagram'a. En az 200 like'ı var. Bu da üçüncü tavsiyem. Twitter kullanıyorsan orada çok bir şey gelmez. Evet. Ruh taşımızı aldık. Şunları çatır çutur patlattık. Şunu da alalım. Hop. Şurada bir can. Can önemli. Bir canım var, o da senin olsun al. Tamam. Sesim için dislike atanlar atmayın. Herkes yapabilir böyle hatalar.
Hop. Harita taşını bulduk. Aradığımız buydu zaten. Ben niye o kadar aşağı düştüm lan? Neyse, nereden gideceğiz? Şu kısımdan gidecektik. Şunları da alayım. Ne güzel zıplıyorlar. Oyunun şu hareket kısmını ben çok beğendim. Gerçekten karakter hareket hızı gayet iyi. Evet, yeni haritamız açıldı. Yolları görüyorsunuz. Tahminim şu yoldan gideceğiz. Çünkü şurada bir yerde bir yol kapanıyor. Biz de yolu takip edeceğiz. Dediğim gibi karakterin hareket hızı çok güzel. Eğer bir de zaten yavaş hareket etseydi kanser olurdum herhalde. Oyun zaten yeterince stresli. Nereden? Çok ileri gitmişiz. Şuradan yukarı çıkacağız. Şurada böcek möcek bir şeyler varsa. Bir şey sıktı. Sıkıyor ama bana gelmiyor. Çünkü ben Ori'yim. Bak yine lan annesini kaybettiği aklıma geldi. Üzüldüm şu an. Neyse. Kapıyı açmamız lazım. Neden açamadık? Ha, açtık. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Şehrin bize ihtiyacı var. Ne o? Bir şeyler fırlatıyorlar. Yani gerçekten yetenek. Şuraya ben bir kaydedeyim de moruk. Arkadaşlar bunu unutmayın. Baktığınız ulan öldüm öleceğim diyorsun. Bunu kaydet moruk. Hop. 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 Taş parçası aldım. Canım yok. Ben yine de şunu kaydedeyim buraya. Ne olur ne olmaz. Gerçekten zorlu bir bölüme benziyor. Of. Lan tam altımdan geçti ha. O ne lan? Buraya kaydedemiyorum artık. Mavi taşım yok. Yeşil de alabilir miyim oradan? Bir fikrim yok. Alsam iyi olur. Al artık. Yeşili alacağız diye öleceğiz ya. Evet, almadan öldük. Kaydetmenin ne kadar iyi olduğunu anladınız sanırım. Yoksa o taşı ittiğimiz yerden uf. Tam kulağımdan vurdu. Biliyorsunuz ki Sinan Özen'in kulağımdan öp beni gıdıklanayım diye bir şarkısı var. Evet. Yine tamamen buram buram yetenek kokuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fenayım, başa belayım. Yani bazı noktaları geçemesek de yine de iyi oynadığımı düşünüyorum. Sizin de benimle aynı fikirde olmadığınızı biliyorum. Şu kamerayı yukarı alabilsek. Ha, bu yavaş geliyormuş. İyi. Burayı kolay geçtim.
Ne diyor? Şu hemen hop. Evet. Burayı da iyi geçtim. Çok tehlikeliyim. Çok serseriyim arkadaşlar. Hayır. Hayır. At çabuk at. Çabuk at. Olmadı. Bir daha. At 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 seri. Heh. Canımı ver. Şuradan taşı. Hop lan lan lan. Salak gibi atladım ya. Atladıktan sonra dikenleri gördüm. Neyse taşı aldık. Bunları ben neden öldüremiyorum ya? Karşıya şuradan bir taş daha var. Sanırım onu da alacağım. Şunu bir atsın. Hop. O kadar geriliyor geriliyor attığı şeye bak. Oo bak bu çok tehlikeli moruk. Atla. Biliyorum biliyorum gayet iyi oynadığımı ben de farkındayım. Ne? Bir tane daha mı? Bir tane daha. Of. Of. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Sen gel o kadar iyi oyna. Sonra gel burada öl. Bak burada bir, tamam mı? Başka nerede var oğlum ya? Gözden kaçan bir yer mi var? Uf. Uf uf çok fena vurdu. Kulağıma geldi. Sanırım şuradan çıksam. Yo, oradan çıksam nereye gideceğim ki? Orada da bir şey yok değil mi? Şuradan devam edeceğiz. At bakayım. Ruh taşım diyor ki kaydedeyim. Aa bak burada bekleyince aslında bir iki tane daha alabilirim ha. Ama bekleyemem. At. Avrat. Ve de silah. Aşağıdaymış. Ha ben oradan bunu göremedim moruk. Tamam dördüncünün nerede olduğunu gördüm moruk. Sıkıntı yok. Oo. Dikenin üstüne düşüyordum. Zaten diken üstündeyim. Anladın mı espriyi? Hop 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 hop. Şimdi bak. Bak. Üf üf üf. Dans ediyorum ya resmen. Resmen dans ediyorum ya. Kardeşim bu kadar yetenekli olmayı ben mi istedim? Ha? Şunu almalıyım alttan. Aşağı atlasam düşer mi doğru acaba? Düşmüyormuş. O zaman direkt alayım. Boş yere canımız giderek bunu test ettik.
Evet, tırmandık. Kapıyı açalım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Oh. Masaya vurdum, evet. Gerçekten sıkıntı oluyormuş. Ama bu bana daha iyi bir oyuncu yeteneği veriyor sanırım. İnşallah öyledir yani. Arkadaşlar sinir krizi geçirmek üzereyim. Daha sakin oynamam lazım. <laughs> Daha sakin oynamam lazım. <laughs> Aa, Allah'ım. Ne pislik oyunlar varmış ya. Bir can daha aldık. Lan oğlum çıksana artık. Heh. Vay arkadaş, aldığımız canın zaten yarısını orada var. Yarısından fazlasını. Bak kaydetme yerim de yok. O sıkıntı. Baksana. Kaydetme olayı oyunun gerçekten sıkıntıymış. Burada kaydedebilirim ama etmeyeceğim. Zaten bu ne oğlum? Burası işin kolay tarafı. Şöyle ben aşağı ineyim. Bari şunu alayım da uğraşmayayım bir daha. Değil mi? Az önce bununla uğraşırken gitti bir canım. Bu klavye 2 güne bozulur. Space tuşuna basmak. Nasıl yaptım ya? Allah aşkına onu nasıl yaptım ya? Yemin ediyorum son denemem. Bir daha. Bam. İyi, bir canım gitti bu sefer. Az önce ruhumuzu sattık şeytana ya. Bunu bir alayım ya. Oğlum şurada kaydedeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Kaydet kardeşim buraya. Gerek yok diye düşündüm ama gerek var arkadaşlar. Ya tuhaf bir zorluğu var oyunun. Saçma sapan yerlerde şey yapmak gerçekten çıldırtıyor beni. Lan bu oyun aslında hiç bana göre değil, biliyor musun? Yani ben çok şey yapmam. Böyle çok uğraşla çıkacaktım. Normalde ben çoktan bu oyunu bırakmıştım. Sırf video çekiyorum diye bırakmadım. At bakayım. Hayır ya. Tırman, tırman, tırman. Görüyorsunuz değil mi? Nerede şey yapıyorum. Bir daha dokunursam öleceğim ya. Çık artık, çık. Şurada can vardır inşallah.
Yapacağım, yapacağım. Sakin, sakin, sakin. Bir klavye sesi duyabilirsiniz paldır küldür diye. Ben yapacağım onu. Ya sabır bak. <laughs> Çok sinirlendim, çok. Arkadaşlar bu oyunu oynamayın, boş verin. Bu oyunu oynamayın, boş verin. Gidin Counter oynayın. Half-Life oynayın. Yani ya LoL'deki veletler bile bu kadar sinir bozucu değil. Bak, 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 bak. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ben çıkıyorum. Elimden bir kaza çıkacak yoksa. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Oyun güzel ama yani güzel olduğunu düşünüyorum. Devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mucuk.